Evet arkadaşlar, saat 10. Kardeşimi okula bıraktık. Geliyoruz öyle eve. Anneannem evde bizi bekliyor, kahvaltı yapacak. Öyle arkadaşlar, sabah 8'inde annemin sesini uyandım, Ceren'i uyandıracak diye. Sonra da bir daha da uyuyamadım. Ceren de istiyordu. Abi gel sen beni götür diye, ben de onu kırmadım, götürdüm. Şimdi öyle arkadaşlar. Okula gitmiyorum niye? Çünkü öğretmenim izinli. O yüzden okula gitmiyorum. Ödevlerimi yapacağım akşam. Sonra eve gideceğim. Şimdi kahvaltı yapacağım. Bir şey öyle yapacağım. <laughs> Telefon elimden uçacak, o kadar rüzgar var ki. Oy. Telefonu şöyle montumla kaplıyorum arkadaşlar. Neyse tamam. Şu anda fazla ses olabilir çünkü araba yıkılacak yanına geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, karşıya geçiyoruz. Geçtik karşıya. Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.